Hadi, ha, aferin sana. Aferin. Devam. Hızlı. Onun içine çek, onun içine. Çek, onun içine. Hadi çok basit bu ya, hadi. Daha neler var? Başla.
Hocam
Yap tamam, sıkıntı yok. Yapabildiğin kadar yap. Kimseye kızmıyoruz. Devam et. Bırakmak yok. Tamam, devam. Yaptığın kadar. Hadi içeri dışarı, içeri dışarı, içeri dışarı. Ayağını yanına çek, içeri koy. Ayağının yanına çek, içeri koy. Başka bir yerde dur. Aferin.
Diğer tarafa
Devam yapacağız. Aferin, güzel. Aferin sana. Evet, herkes beni izliyor. Bitirin gelin hemen. Bak bazılarınız böyle guard'daymış da sanki rakibin üzerine gidip geliyormuşuz gibi geliyor. Bak bu ayak canlanmıyor. Bu ayak sabit gidiyor, çizgideymiş gibi düşün. Bu ayak bir içeri düşecek, benim ayağımın yanına gelecek. Bak. Bak bu da ilerliyor. Bak bu ayak hiç bu tarafa gitmiyor. Böyle olmuyor. Düz gidecek. Şimdi solu yapıyoruz. Başla. Bu sefer böyle sıçradık. Şimdi yüzümüz bu tarafa doğru sıçrıyoruz. Başla. Cama doğru sıçra. İyice çek dize. Çek, çek. Sıçra, sıçra.
Böyle böyle.
He. Ayağını tam dışarıya götür. He. Hadi, hadi, hadi. Takılmayın, bu kadar zor değil. Geri geri yaptıysan ne yapacaksın? Bir ayak sabit, öbürü gidip gelecek. Evet, aferin. Bu ayak sabit. Heh. İçeri dışarı, içeri dışarı, içeri dışarı, içeri dışarı. Devam.